Çok değerli basın emekçileri. Haziran 2015 seçimleri sonrasında ülkemize egemen hale getirilmeye çalışılan şiddet ve korku iklimine karşı barışı, demokrasiyi çekmiyorlar da. Ses. Barışı, demokrasiyi ve emeğin haklarını savunmak için DİSK, KESK, TMMOB ve TTB tüm yurttaşlarımızı emek, barış ve demokrasi mitingine katılmak üzere Ankara'ya davet etmişti. Yapılan çağrıya kulak veren on binlerce yurttaşımız emek, barış ve demokrasi özlemiyle Türkiye'nin dört bir yanından yola çıkmış ve Ankara Garı önünde buluşmuştu. 10 Ekim 2015 sabahında yüreğinde sevgi, gözlerinde gülümseme olan on binlerce kişi kardeşçe yan yana olmanın coşkusu içerisinde dillerinde barış türküleriyle alanda toplanmak üzere bir araya geldiler. O karanlık dönemde hepimize umut veren bu coşkulu birliktelik saat 10'u 4 geçe birbiri ardına patlayan iki bomba ile kana bulandı.
Katiller halka hesap verecek.
Katiller halka hesap verecek. Katiller halka hesap verecek. Şu an bu alanda bulunan arkadaşlarım